Değerli izleyenler, nereye mi geldik? Anamas Dağı'nın eteğine, Genek Yaylası'na geldik. Şöyle buz gibi akan pınar suyunun yanına geldik. Beyşehir Gölü'nden de sazanları temin ettik. Bir akrabam var. Akrabam da sazanları şöyle üzerini dilelek, şöyle dilelek hazırladı. Biz de içini sarımsağını, baharatlarını, karabiberini, biberini koyduk. Bak üzerlerini görüyorsunuz ya, aralar hep dilimli. Böyle olduğu için ufak kılçıklar da kendiliğinden yanıyor burada. Yani kılçık kalmıyor. Biz tadına bakarız. Siz yersiniz de. <laughs> Şimdi biz bunun tadına bakacağız biraz sonra. Ama öyle bir kaldıralım bir. Pek de ağır ama bak öyle göster bir. Bak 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 hele. O tarafı hallolup gider gibi. Bu tarafa geçelim emmoğlu. Ha şöyle bak. Oh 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 oh. Burayı da ayarlayacağız daha sonra. Burayı da ayarladıktan sonra bir tadına bakacağız. Tadına bakacağız. Anamas'ın eteğinde Genek'te, Genek yaylasında. Bak şöyle uf uf uf. Vallahi emmoğlu çiğ mi tadına baksak bilmem ki. Bak ne güzel görünüyor bak baba. Pişmeden bir bakalım bay. Pişmeden dedik ya. Oh. Vallahi tadı güzel. Ulan tadı çiğ de olsa pek tatlıymış. Oo. Emmoğlu biber de iyiymiş. Vallahi kameraman bizi çekiyor. O ona düşecek mi bilmiyorum ama <laughs> önce ben tadacağım. Hepinize selam olsun. Anamas'ın eteğinden, Eşrefoğlu otağından, Civitliğin yatağından selamlar olsun emmoğlu.